Tarihe Giriş kanalına hoş geldiniz. Videoyu izledikten sonra videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Tokat Tarihi. Tokat, tarih boyunca Tokat'a birçok isim verilmiştir. Bunlardan en çok bilinenler Komano, Pontika, Komana, Evdoksia, Dokia, Tokat, Kavçun, Somaru, Darün, Nusret, Darün, Nars ve Tokat'tır. Tokat adının kaynağı hakkında değişik rivayetler vardır. Bunlar Togayit Türkleri tarafından kurulmuş ve ismin de buradan geldiği, bir diğeri de Surlu kent manasına gelen Tokat'tan geldiğidir. Evliya Çelebi ise Tokat Kalesi'nin Amerika kavminden efsanevi bir kahraman olarak Tokant'ın inşa ettiğini ve Tokat ismini buradan geldiğini yazmaktadır. Tokat'ın milattan önce beş bin beş yüzlere inen bir tarih olduğu, on dört devlet ve beş beyliğin yaşayıp egemen olduğu yörede yapılan kazılarda ele geç-, geçen buluntular yörenin Kalkolitik çağdan beri yerleşime açık olduğunu göstermektedir. Hatti, Hitit, Frig, Med, Pers, Büyük İskender, Pontus, Roma, Bizans, Arap, Danışment, Anadolu Selçuklu, İlhanlı Beylikleri, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti dönemlerinde bu topraklar hep önemli bir yerleşim alanı olmuştur. Kaynakların verdiği bilgilere göre Malazgirt Savaşı'ndan sonra Danışmendi Beyliği kurulan bölge bin yüz yetmiş beş Selçuklulara bağlanmıştır. bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı sonrasında İlhanlı, bin üç yüz otuz beş sonrası Eretna, bin üç yüz seksen sekizde Kadı Burhanettin yönetimine giren şehir bin üç yüz doksan ikide Osmanlı topraklarına katılmıştır. Ankara Savaşı sonrası bir süre Osmanlı idaresinden çıkan bölge bin dört yüz on üçte yeniden Osmanlı dönemine girmiştir. bin sekiz yüz altmış üçte Sivas eyaletine bağlı Nahiye, bin sekiz yüz yetmiş sekizde Mutasarrıflıklı, bin dokuz yüz yirmide Müstakil Liva, bin dokuz yüz yirmi üç yılında ise il komutan il konumuna gelmiştir. Tokat Yeşilırmak Havzası'nın bereketli toprakları üzerinde kurulmuş olmasının verdiği avantajla altı bin yıllık tarihi boyunca önemli bir ticaret ve kültür merkezi olmuş, on dört devleti ve birçok beyliği içerisinde barındırmış önemli bir Anadolu şehridir.
Hatti, Hitit, Frig, Roma, Bizans, Danişmendi, İlhanlı, Selçuklu ve Osmanlı dönemine kadar gelişen süreç içerisinde tarihin her dönemine ait eserleri Tokat'ın her bölgesinde bulabilmek mümkündür. Bu yönüyle Tokat bir açık hava müzesi konumundadır. Erbaa ilçesinde antik Horoztepe yerleşimi, Hitit yerleşimi yeri, Zile'de Maşat Höyük Ören yeri, Sulu Saray'da Roma Bizans dönemine izleri taşıyan Sebastopolis merkezi ve ilçede tarihi Komana şehri, yine Roma döneminde yol güvenliği için kurulmuş olan Tokat Kalesi. Aynı zamanda Danişmendi Devleti'ne başkentlik yapmış olan Niksar'da bulunan tarihi kale, Malazgirt sonrası yapılan en eski Türk Camisi Garipler Camii, Yağıbasan Medresesi, Gök Medrese, Yeşilırmak, Hıdırlık Köprüsü, dokuz adet Zaviye, Osmanlı dönemine ait Ali Paşa Camii ve Hamamı, Voyvodahan, Taşhan, Deveciler Hanı, Arastalı, Bedesten, on sekizinci yüzyıla ait bütün Anadolu'nun en görkemli tavan göbeği, göbeğine sahip Latıfoğlu Konağı Müzevi ve Anadolu'nun en güzel ahşap Mevlevi Hanesi, en güzel Saat Kulesi, Bey Sokağı, Bey Hamamı Sokağı, Halit Sokağı ve Sulu Sokak'ta bulunan sivil mimarlık örneği yapılarla Türklerin Anadolu gelişlerinden itibaren dokuz yüz yılda mimarlık adına ortaya koydukları önemli eserleri kesintisiz olarak görülebilecek tek şehir Tokat'tır.